Bu var, bu böyle pişiyor böyle. Adam çok sinirlendi ben onu anlatmaya başlayınca. Lan dedim bu dümbük ne istiyor benden ya? Biz en son adamla gırtlak gırtlağa gelme aşamasındayken bir anda adam şöyle yaptı. Yemeği tekrar gösterdi, halal dedi. Baba ne helal mi ya? Çaldık mı oğlum biz bunu ya? Otel olarak kumar oynadık da haram parayla mı yaptık yemeği? Ne olabilir ya? Anlamadım yani, yoldan geçerken gördüğün manavdan bir elma isteyip de böyle abi helal et bir taneyim canım çekti dersin ya. Geri zekalı da bundan mı bahsediyor acaba diyorum, all inclusive hani her şey dahil lan. Ye diyorum, afiyet olsun ya, ne demek. Adam böyle yapıyor. No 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 he- helal e, helal. Ben en son dişimi falan sıkmaya başladığımı fark edince dedim bu iş böyle olmayacak. İçeriden başka bir ustayı çağırdım. Dedim şef Allah'ını Muhammed'ini seviyorsan bu lavuk ne istiyor? Bizim şef geldi, on saniye sonra sohbet bitti. Arap turist teşekkür etti gitti. Neymiş muhabbet biliyor musunuz? İçerisinde haram bir şey var mı diye soruyormuş. Helal mi haram mı diye soruyormuş. Oğlum sen Mekkeli müşrik misin ya? Ya beni